E, bu yapıları korumak, e, korumandan öte onardığınız zaman ne yapacağınızı bilememek, yani on kişinin yaşadığı bir köyde eskiden kalma bir büyük kiliseyi, bir işte yahut medreseyi onardığınız zaman hangi fonksiyon vereceksiniz, nasıl yaşayacak bu? Dolayısıyla esas problem burada yatıyor belki ana nedeni bunların korunamamasının nedenlerinden biri olarak. Şimdi bu kapsamda vakıf çok güzel bir proje yaptıydı iki bin beş yılında Ortak Kültürel Mirasımız diye ve orada Yunanistan İKOMOS'u ve diğer mübadil dernekleriyle beraber hem bu mirasın bulunduğu yerlerde yerel halkın bu mirasla ilgili farkındalığını geliştirebilmek için hem de belki yeni öneriler geliştirebilmek için karşılıklı, yani ne yapılabilir gerçekten, çünkü bu bir ortak sorun. O nedenle Sacit Bey'in konuşmasından sonra bunu unutulmadan dile getirmek istedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Tabii e, terk edilmenin e, yanı sıra kötü kullanımlar da var. Sacit Bey'in e, söylediği gibi. Yani anlamsız şekilde kullanılan binalar var. Onların da binaların saygınlığına uygun şekilde değerlendirilmesi söz konusu. Teşekkür ederiz. Başka soru veya değerlendirme var mı? O zaman